Başarılı öğrenciler yetiştirmek için bir yöntem. Öğrenci merkezli eğitim. Beyin ve zeka ile ilgili yapılar insanoğlunun her zaman merakını çekmiştir. Tarih boyunca gerek müsbet bilimler ile uğraşan tıp uzmanları ve biyologlar, gerekse de sosyal bilimler ile uğraşan sosyologlar ve psikologlar, zeka ve hafıza ile ilgili kavramları merak etmiş ve hep araştırmıştır. Zeka ve hafıza ile ilgili kavramlar sadece bu bilim dallarında değil, diğer bilim dalları içerisinde ifade tarzı olarak yerini bulmuştur. Matematik öğretmenleri, matematik dersinde iyi olan öğrencilerinin zekaca iyi olduğunu ifade etmiş, aynı şekilde edebiyat öğretmenleri de edebiyat konusunda iyi olan öğrencilerin zekalarının iyi olduğunu ifade etmiştir. Zeka ve hafıza ile ilgili kavramlar aynı zamanda eğitim uzmanları için de önemli olmuştur. Düşünsenize zekası ve hafızası iyi olan öğrencilerin algılama sürecinin büyüklüğünü, bu da toplumların refahı için ideal bir veriler topluluğunun oluşmasını sağlayacaktır. Uzmanlar yapmış oldukları çalışmalarda zeka ve hafıza kavramlarının doğuştan gelen özellikler olduklarını görmüşlerdir. Ancak bu uzmanların yılmasına değil, daha fazla araştırmalar yapmasına neden olmuştur. Netice itibariyle öğrenme teknikleri ortaya konulmuştur. Öğrenme tekniklerini ortaya koyan uzmanlar, bir öğrencinin gördüğü şeylerin bir kısmını, duyduğu şeylerin bir kısmını hem duyup hem de gördükleri şeylerin ise daha büyük bir kısmını kavradığını ifade etmişlerdir. Bu da öğretmen merkezli ifadenin sorgulanması gerektiğini ortaya koymuştur. Öğretmen merkezli eğitimde öğretmen konuya hakim olmak zorundadır ve anlatan kişi rolünü üstlenmektedir. Öğrenciler ise öğretmenin anlattıklarının bir kısmını öğrenmekte, bu öğrendikleri bilginin büyük kısmını ise kısa bir zaman diliminde unutmaktadırlar. Modern eğitim uzmanları öğretmenlik ifadesine son verecek ifadeleri kullanmışlar ve demişlerdir ki öğretmen ifadesi artık geçmişte kaldı. Artık eğitimci ifadesini kullanmalıyız. Eğitimciler öğreten kişiler olmamalı. Sadece rehberlik yapmalıdırlar. Yani öğrenciye balık vermek yerine balık tutmayı öğretmelidirler. Başarı odaklı olan bu yöntem ile konusunu hazırlayan öğrenci derse hazırlıklı gelmekte. Derste aktif rol oynamak oynamakta ve bu esnada öğretmen sadece rehberlik yapmaktadır. Öğrencinin ders içerisinde aktif olarak derse katılımı sırasında söyleyeceği yanlış bilgiyi düzeltme görevi öğretmene düşmekte. Öğrenciler ise adeta bir dikte çalışması gibi olan bu yöntem ile bilgilerini uzun süreler muhafaza edebilmektedir. Bu yöntem ile ders esnasında girmiş olduğu beyin fırtınaları sayesinde aktif düşünce yapısı gelişmekte. Bu da üreten bireylerin oluşmasını sağlamaktadır. Öğrenci merkezli eğitimde değişik taktikler uygulanabilir. Ama bu taktiklerin içerisinde en güzel olanı kubaşık öğrenme yöntemidir. Öğrenciler yine derse hazırlanmakta ama bu hazırlık sürecinde gruplar halinde ve birbirleriyle yardımlaşarak hazırlıklarını yapmaktadırlar. Derse katılan öğrenciler hazırlamış oldukları sunuları sınıflarındaki arkadaşlarına sunmakta. Bu esnada sınıf içerisinde olan diğer arkadaşları ile beyin fırtınasına girmektedirler. Öğretmen ise sadece rehberlik yapmakta. Ancak kazanım çok büyük olmaktadır. Öğrenci merkezli eğitimde daha birçok taktik kullanılabilir. Önemli olan ise öğrencinin özgüvenlerini sarsmadan yetişmelerini sağlamaktır. Sağlam düşünceler için sağlam bilgi birikimi gerekmektedir. Bunun için de ezberleyen değil, öğrenen bireylerin yetiştirilmesi gerekmektedir. Sizler şu an belki öğrencisiniz, belki bir yetişkin. Ama unutulmamalı, hiçbir şey için geç kalınmış değildir. Sadece görerek değil, sadece duyarak değil, aktif olarak bilgi birikimlerini edinirseniz başarılı olmanız için, olmamanız için bir neden olmadığını görürsünüz. Başarılı bir ömür yaşamanız temennisiyle. Evrensel yazar Lütfi Şahin, seslendiren bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe. Sağlıcakla kalın, eğitimle kalın.